Arkadaşlar, bugün beni öldüren karaktere dönüşüyorum part ikiye. Gözüm kapalı. Şöyle kapattım ve seçtim. Bibi geldi. Bibi on seviye. on bir seviye olursa otomatikmen hiper şarjımız geliyor. Mesela devam. Şöyle girdim. üç, iki, bir. Tek hesaplaşmaya bastım. Tek hesaplaşmaya bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Bir de Bibi ile oynuyoruz ya, tehlike. Ben Bibi ile pek iyi oynamam. Bibi ile o kadar iyi değilim. Ben Bibi ile o kadar iyi değilim ya. O zaman Angelo beni öldürürse inanılmaz iyi olur. Ama oyunda Angelo var mı yok mu görmedim ki onu. Bak buraya kaçıyorum. Buradan da kimse beni öldüremez. Tamam mı? Sonra da o Ee, özellik gelecek. Özellikle de oradan kaçıyorum. Basarım, bir şeyler yaparım. Shelly. Shelly bak. Yürü git Shelly. Shelly zaten beni öldürürse hiçbir şey olmaz. Ne sıkıntı ne bir şey. Hiçbir şey olmaz. Daryl orada. Şu tam Daryl'a doğru attı ultimi. Chill and best. Tam Daryl'a değecek otomatik bir değme sistemi. Ay Daryl ultiyle. Bir tane de ultisi var. Daryl beni öldürürse tehlike falan. Daryl bende var mı? Var. Var. Tehlike. Kimse yok gibi. Benim yerimi öğrendi ya şimdi hemen buraya. Allah belanı. Sana ben lan hoş. Öldürürse gram sıkıntı yok. Aha. Hedef Carl. Carl şu an benim gezdiğimin farkında bile değil. Şu ikisini aldım. Civen Bes. Gel Carl gel. Bak buralarda gezebiliyorum Carl. Bak orada. Ben böyle gezeceğim hadi bak. Burada kalacağım. Burada kalacağım. Gel hadi Carl. Gel. Çok kritik bir yerdeyim ama. Şu an inanılmaz kritik bir yerdeyim. Carl beni öldürürse yine sıkıntı yok. Bastım özelliği uç. Uç. Gel Carl gel. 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 Ve birinci oluyoruz. Kaybetmeden birinciliğimizi alıyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Artı on kupa. Etkinlik diyor. Hangisi yeni etkinlik?
Şimdi devam ediyoruz birbiriyle çünkü hiçbir karakteri ölmedik. Devam. Devam ke baba ke. Devam ke baba ke patlıcan ke. Devam ke. Oha! Üç Edgar var, ben sana yedim.
Mister Bat wants to
Yedim hacı ben. Bunu söyleyeyim. Colt. Aha. Önce kimse yok. Allah belanı Leon. Leon git Leon. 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 Leon tehlikesiz karakter değil yalnız ha. Şu bir tane. Allah belanı. Ben nasıl çıkacağım? Nasıl çıkarım? Ha, tamam oradan çıkarım. Geldim de basayım, ölümsüz olayım bari. Şuna bas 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 bas. Allah belanı, orada Colt var. Colt ben öldürürse hiç sıkıntı yok. Vuramıyorum ki. Allah belanı, Leon görünmezliği bastı. Colt'a mı öldük? Gerçekten mi? Mesela o zaman kupa aldık. Altı altı kupa.
Mister Bat
Oynayacağımız karakter Colt.
Time for trouble.
Colt'la oynuyoruz hemen. Kaç kere kazandık? Bir kere kazandık. İki kere. Son iki. Oo, Kaze mi? Hacı Kaze beni öldürürse ben nane yedim ha. Bunu söyleyeyim. Kaze beni öldürürse Ez, G G, çerez, domates. İnşallah karşıma Kaze çıkmaz ya. Şunları falan da bakayım bir. Yok Kaze falan. Hacı Kaze karşıma Kaze çıkacak diye inanılmaz korkuyorum ya. iki bin T L'ydi. iki bin T L ne ya? Yuh ya. Şuraya deleyim ben. Tam oraya deldim. Ya ya. Hadi hacı artık birisini Kaze öldürsün ya. Kaze'yi birisi öldürsün. Sonra ne yiyeceğim? Şuraya yiyeceğim. Üstte zaten burada Kaze var. İşte bu be. Kaze sıkıntısı gitti. Derken tüm karakterler bende var. Uuu, içim rahatladı be. Uh. Beş kişi kaldı. Aha. Hadi birkaç kişi daha ölsün. Şöyle bir yapıştırsam orayı da açarım ha. Çok iyi. İşte, iyi ki wasabi güçleri ortadan kaldırıldı ya. Yoksa Edgar buradan tut ta şuraya kadar giderdi. İnanılmaz ya.
Ay, şu çalılar çok şüpheli. Bak ya, Miko, Miko, Miko. Miko'yu öldürür müyüm? Lan attığım yere bak Allah aşkına. Ay Dynamite. Tamam, ilk üçe girdik. İlk üçe girdik. İlk üçteyiz. İlk üçe girdik. İlk üçe girdik. Hadi vur. Vur Dynamite'ı. Vur garantile. Vur garantile. Vur garantile. Vur. Lili öldürürse gram sıkıntı yok ha. Allah belanı vur. Nereden geldi lan bu? Lili. Oha lan Lili. Gel lan, nereden çıktı o? sekiz kupa. Bu arada kupaları da iyi kasıyoruz ha. Sıradaki karakterimiz Lili. Son maç. Son maç. Lili. Seçtim Lili'yi. Aksesuar basarsam işim kolay. yedi seviye çünkü. Lili. Lili. yedi seviye Lili. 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 İşte bakın gidiyoruz yedi seviye. Şehir var. Şehir tehlikeli için ben de var. Güzel. Kafamı dinliyorum. Kafamı dinliyorum. Aksesuara basarsam istediğim yere kaçabilirim. Ya bak buradan falan kaçmak için. Saklanacağım hacı ya. Nerede savaşsın? Tung tung sahur mu? What the fuck? It is what the fuck? Tung tung sahur. Gel. Gel gel tuzağıma gel. Tuzağıma gel. Tuzağıma çektim onu resmen ya. Hadi bir kişi daha ölsün. Bir kişi daha ölsün. Böyle bir ihtimalim yok zaten. Ultiyle ışınlanırım. Aksesuarla yerin dibine inerim. Hadi bir kişi daha ölse görev tamamlanıyor artık. Hadi. Aha, Edgar sanki orada hepsini indirdi, evet. Edgar Edgar'ı öldürmüş. Korkan çocuğu olmaz dedim, atladım. Ama bak orada Edgar vardı sanki. Şurayı ben bir kontrol etmek istiyorum. Kimse yok. Hemen onların olduğu yere gidiyorum böyle gizlice. Allah belanı, Edgar nereden çıktı? Tamam, sıkıntı yok. Bu işi de burada bitiriyoruz. İlk üçe girdik. Görüşürüz. İyi günler. Ama iyi de oynadık ha.
üç bin beş yüz kupaya son bir kupa. Dingi dong, dingi dong. Çilek Lili, çilek Lili. Hedefim melek Lili'yi almak ama bir türlü alamıyorum. Her şeytanlara karşı alıyorum. yirmi birde otuz altı. Oo, bir sürü kostüm olmuş hemen buradan. İblis Colette de varmış. Oo. Bunu alalım şimdi. Burada var. İblis Colette. Bu da İblis Colette için. Bu da Max'in kostümü için. Elleri. Arkadaşlar bugün görev de tamamlandı. Bay bay. Görüşürüz.